Üçücülüydü ki Ermeni şerefsizleri torpaqlarımızı yüksel etmiştiler. Hele bu da az değilmiş ki torpaklarımıza ad da kalmıştılar. Ve yok, Latsın, Şuşi yok, Şuşa, Karvacal yok, Çelbezel, İravanyan yok, Kozalı, Matuni yok, Kocavend, Akna yok, Ağdam, Jarakan yok, Cebrail, Vara. İşte yok kan çendi. Topraklarımız ışıl altından alınmasına göre başta cana prezentimiz Ali Baş Komandanımız İlham Aliyev olmakla Karabağ'da tarih yazan askerlerimize, zabitlerimize, reşadetli ordumuza, Karabağ gazilerimize teşekkür ederim. Allah reşadetli ordumuzu korusun. Amin. Allah gazilerimize şafa versin. Amin. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Şehitlerimizin ruhu karşısında baş eylem. Şehit analarının ellerinden öprem Karşısında baş eylem. Şehitler ölmez ve